Emeklilikte yaşa takılanların E-Devlet üzerinden halledemedikleri işler için gittikleri yer Sosyal Güvenlik Kurumu ve SGK çalışanları mağdur edildik diyorlar. Perişan olduk. O kadar fazla iş yüküyle karşılaştık ki bu yaptığımız işe göre aldığımız maaş az, özlük haklarımız da yetersiz. İş bıraktılar Antalya'da bugün. Özlük haklarının iyileştirilmesi için torba yasa talebinde bulundular SGK çalışanları. Yanlarında getirdikleri bir torbaya taleplerini içeren notları bıraktılar.
Biz buradan hükümete bir torba yasa da bizim için istiyoruz.
EYT, 3600 ek gösterge, prim yapılandırması derken iş yükü arttı Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının. Eksik personelle dosyaların yetişmesi için 7/24 mesai yapan SGK çalışanlarının ek mesai ücreti ise saatlik 23 lira.
Bu kadar işin altında, rutin işlerinin yanında ekstradan bir EYT var, 3600 ek gösterge var. Şimdi de prim yapılandırması çıktı değil mi?
Yoğun iş yüküne rağmen özlük haklarını alamadıklarını söyleyen SGK çalışanları bir günlük iş bıraktı.
Eksik personelle benim arkadaşlarım bu ekonomik şartlarda 11 bin lira, 11.500 liralık bir ücretle, bordroyla benim arkadaşım Antalya'da kiralar 20 bin liraya geçmiştir. Nasıl geçinecek benim bu arkadaşlarım?
Eyleme mecbur kaldıklarını söyleyen SGK çalışanları kendileri için de bir torba yasa çıkarılmasını talep etti.
İş çok, para yok. Bu özverinin karşılığını arkadaşlarımız alamıyor.
Büro İş Sendikası Genel Başkanı Alay Hamza Çebi eyleme bir torba getirdi. Çalışanlar isteklerini torbaya attı. Torbada net 100 TL ek mesai ücreti, kira yardımı ve yılda en az 2 ikramiye gibi talepler var.
Biz buradan hükümete bir torba yasa da bizim için istiyoruz. Bir torba yasa. Eğer torbası yoktur, mazeti üretir diye torbayı da aldım geldim. Arkadaşlarımızın talepleri burada.
Esnaf mağdur edildiği kanaatinde ki bence de haklı. EYT'de düzenleme çıktı ama yetersiz. Planlar yaparken biz işte başımıza gelenler.